Arkamdaki bu yapılar için dünyanın ilk klimaları desek yanlış olmaz. Bu yapılar binaları soğutmak için dahice tasarlanmış rüzgar kapan kuleleri. İnsanlar tarih boyunca kavurucu sıcaklara çözüm aramışlardı. Bilinen en eski çözümlerden birisi de ilk kez Persler tarafından M.Ö. 5. yüzyılda kullanıldığı düşünülen rüzgar kapan kuleleriydi. Bu kuleler binaların tepesine inşa ediliyor ve yükseklikten faydalanarak rüzgarı yakalamaya çalışıyordu. Kule deliklerinden içeri giren soğuk havayı aşağı çeken ve aşağıdaki sıcak havayı ise yukarıdan dışarı iten mekanizmayla çalışıyor. Bu kuleler yüzyıllardır binalarda doğal havalandırmayı sağlamak için kullanıldı. Günümüzde birçok rüzgar kulesi kullanım dışı kalmış olsa da bu yapılar akademisyenleri, mimarları ve mühendisleri döneminin mühendislik harikası bu yapıları görmeye Orta Doğu, Pakistan ve Afganistan gibi ülkelere çekiyor.